Gidiyorum. Bitmez oldu gece gündüz, yola düştüm gidiyorum. Aştım nice dağ tepe düz, hakkı seçtim gidiyorum. Kader beni yola attı, dünya bizi pula at, sattı. Gurbet anamı ağlattı, kahır çektim gidiyorum. Yollar ömrümü bitirdi, saçıma aklar getirdi. Gençliği aldı götürdü, serden geçtim gidiyorum. Hasrete bend olmuş dağlar, yarsız viran olmuş bağlar. Nerede o güzel çağlar? Dağı aştım gidiyorum. Bıraktım ak saçı, başı, nefsimle yaptım savaşı. Mümine kâr akan yaşı, Hakka koştum gidiyorum. Zaman durmaz akar gider, bir gün ömrüm nerede biter? Hak'ta olmak bana yeter, yola çıktım gidiyorum. Hakka giden yolum olsun, ömrümüz imanla dolsun. Neslim hakta huzur bulsun, ışık saçtım gidiyorum. İmandan gayrı her şey boş, hak yolda yapılanlar hoş. Saygın sen de rahmete koş, gönlüm açtım gidiyorum.